Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Ocak Çarşamba akşam 9 sularındayken kısa vadeli dolar analizine dünkü kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dünkü analizde dolara inanılmaz bir baskı hareketinin olduğunu aktarmıştık. Yarın büyük mücadele olacak 13.45 etrafında diye sizlere kapakta bu şekilde aktarmıştık. Ve özetle de şunları yazmıştık. Öncelikle onları bir hemen hatırlayalım neler söylediğimizi. Burada dün 13.18'den aşağı doğru kırılan trend 12.77'den destek bularak tekrar 13.13 Fibo seviyesi üzerinde kapattı. Ancak bu düşüş trendinin baskı hareketiyle olduğunu düşünüyorum. Bugün de, yani dünden bahsediyoruz, bu hareketin devam ettiğini gözlemliyoruz. 13.20 üzerindeki hareketler yukarı doğru gitmesini, 13.20 altında kapanışlarda düşüş olarak bizim için kritik nokta diye düşünmüştük. Pivot noktası olarak da düşünebiliriz. Destek dirençleri verdikten sonra yarın 13.45 seviyelerde büyük bir savaşın olacağını düşünüyorum. Eğer 13.45 üzerinde kalırsak yukarı doğru, 13.45 altında kalırsak da aşağı doğru yarın sert hareketler gelebilir demiştik. Ve yine onu da destekleyici şekilde şu sözleri ifade etmiştik.
Söyleyebiliriz. Söz olarak söyleyeyim. Bunu eklemeye gerek yok bence. Evet, şu an 13.41'ler civarındayız. Halen 13.20'ler üzerinde kaldığımıza göre yukarı doğru zorlamaya devam ederiz. Yukarıda da 13.60 ve 13.80'ler bu şekilde kaldığımız sürece hedeflenir diye düşünüyorum. Yarın da dikkat arkadaşlar, 13.40'lar, 13.45'ler arasındaki bir bölgede büyük bir mücadelenin yaşanacağını düşünüyorum. Bu konuda dikkatli takip etmenizi önerdikten sonra arkadaşlar yayınımızı burada sonlandırıyoruz.
Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şu an arkadaşlar gerçekten gün içerisinde 13.45'lerde oldukça fazla hareket ettik. Hatta şu an 5 dakikalık grafiği açtığımda ben 13.45'lerdeki hareketi burada gözlemleyebiliyorum. Gece saatlerinde hatta bu hareket başladı. 13.45'ler bu bölgede sürekli aşağı yukarı aşağı yukarı hareketler devam ettikten sonra burada hareket yukarı doğru aşıldı. Ve bunu birazcık daha uzak vadeden bakarsak, yani 5 saatlik vadeden bakalım. Yine kapak sayfasında da belirttiğim grafik aslında onunla alakalı ve dikkat ederseniz bu 13.45'te 5 dakikalık grafikte burada sıkışmış vaziyetteydi. Şimdi kapak sayfasındaki formasyonu oluşturursak, bakın 5 saatlik grafikte daha önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar burada 13.20'ler, hatta 5 saatlikte de 13.45'ler 50'ler civarında bir kırılım gerçekleşmişti. Ama günlük bazda 13.20'ler olarak kabul edebiliriz ve sonrasında da bir aşağı doğru baskı hareketiyle ben 12.70'lere geldiğini düşünüyorum ve sonrasında kapanış da zaten 13.13'lerden olmuştu ve sonrasında 13.20'ler üzerine atmasıyla beraber artık ben bu düşüşten şüphe duyduğumu sizlere ifade etmiştim. Hem Twitter sayfamızdan hem de YouTube kanalımızdan. Ve sonrasında da arkadaşlar şöyle bir formasyon oluştu. O formasyonda Hemen yine kapakta gösterdiğimiz şekilde şunu biraz geri plana atabiliriz rengini. Biraz daha koyulaştırayım. Evet, şimdi burası geride kaldı. Çok koyu olmasın. Şimdi burası geride kaldı ve şu an bugün gün içerisinde yaşadığımızda bizim sarı üçgen hareketiydi ve bu üçgen hareketi de kırıldı ve yukarı doğru attık ve kırılma noktasına dikkat edin. 13.40'lar civarında ve 13.40'ların üzerine çıktıktan sonra da hareketin hızlandığını görüyoruz ve şu anda 13.65'ler test edildi en yüksek nokta olarak. Bu da ne? Dünkü verdiğimiz aslında
Dolar tarafında ve borsa tarafında
Fibo ve direnç noktası olarak geçen 13.65-60 bölgesi olarak gözüküyor.
önerdikten
Şimdi burada arkadaşlar çok uzun süre kalamaz. Ya 13.60'lar 65'leri kırması gerekiyor. Şöyle bir hatta bariyer çizelim. Biraz uzaktan bakalım. Bu harekete baktığımızda gördüğünüz gibi bu bariyer üzerinde bir kapanış gerçekleşirse 13.65'ler, 60'lar, 62'ler çok önemli değil. Bu seviyelerin üzerinde bir kapanış gerçekleşirse bu hareketin burası sadece düzeltmesi olup daha yukarılara doğru gitmek isteyecektir. Bu hareket de kapak sayfasında söylediğim gibi 14 ve üzeri potansiyel olabilir ve bu durumda da baktığımızda yine önemli noktaları burada gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla bizim burada 14.30'lar veya birazcık daha farklı bakalım, formasyon açısından bakalım. Formasyon açısından değerlendirdiğimizde de bu üçgen yüksekliği kadar yukarı taşıyalım. Ben de sizlerle beraber yapıyorum. Evet, taşıdığımızda gördüğünüz gibi yine 13.30'lar Fibo seviyesine denk geliyoruz. Başka bir açıdan bakarsak yine Fibo dirençleri ve destekleriyle oluşturduğumuzda burada da arkadaşlar yine karşımıza 14.20'ler, 14.60'lar ileride gözükme durumu var. Tabii ki burada daha önce de söylediğim zigzag bölgesi olan yine bu dün paylaşmıştık. Bu tarafta Twitter sayfamızda şu bölgenin, sarı bölgenin Merkez Bankası'nın müdahale bölgesinin olduğu alan olduğu için ben buralarda zorlanacağını halen düşünüyorum. Yani bu seviyenin üzerinde kapanış yapmadıktan sonra birazcık zorlanabiliriz. Dolayısıyla burada şuradan bahsediyorum. Onu da yine burada çizelim. Yani şu bölge. Bu bölgeyle alt çizgisi de belki de burası. Yani 13.45 ile şu an 13.90 arasındaki bu bölgeye doğru gidebiliriz. Ama burada kritik nokta demin de söylediğimiz 13.60'lar ve burayı da arkadaşlar normal şartlarda eğer yeni önlem alınmazsa yine kapak sayfasında söylediğim gibi burada ne kadar zigzag yaparsak yapalım eninde sonunda yukarı doğru gitmek isteyecektir. 14.30 ve 14.60'larda burada hedefleri olacaktır. Kaldı ki oralara gelirsek daha üst noktalarda potansiyel olabileceği için burada yani bilmiyorum, ekonomik konularda karar alıcılar burada önlem almak isteyeceklerdir. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben dolar TL'nin yukarı gitmesini istemediğim için umarım bu 13.65'lerde bir veya en azından 13.95'ler üzerine çıkmasının bir yolunu bulurlar. Bir araçla tekrardan aşağı getirebilirler. Ancak şu an gördüğümüz bizim dün de dolar sinyal tablosunda da 13.20 üzerinde hareketle beraber tekrardan yükseliş trendinin oluştuğunu, buradaki hareketin hatta ayı tuzağı bile olabileceğini, en basitinden bakın şuradaki trendi çektiğimizde bu trend kırılmıştı ama tekrardan yukarı doğru yönlendiğimizi görüyoruz. Yine en basitinden şu trendi takip edebiliriz. Dolayısıyla bu da daha üst noktalara götürebilir. Bu çok hoş olmayan noktaya gidiyor. Umarım dolar TL'yi tekrardan aşağı götürecek önlemler alınır diye diliyorum ben. Şimdi dolar TL özetini dün yaptığımız gibi yine kanalımızda bugün oldukça fazla kişi katılmış. Hem Twitter sayfasına hem de YouTube sayfasına. İlginize teşekkür ederim. Bizim formatımızı bilmeyen arkadaşlar için umarım bazı şeyler öğrenmek hızlı olur. Özet yapmaya çalışıyoruz. Yatırım tavsiyesi asla vermiyoruz tabii ki. Ve burada da teknik konuşmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince siyasetten zaten tamamen uzak kalıyoruz. Burada ne görüyorsak onu belirtmeye çalışıyoruz. Hatalar yapabiliriz teknik olarak, yanlışlar yapabiliriz ama burada asla yanlışa mahal var ama yalana mahal yok arkadaşlar. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalışacağız. Şimdi burada son olarak özete geçmeden önce dolar endeksine de bakalım ve sonrasında dolar TL günlük bazdaki özetimizi yapalım. Evet, dolar endeksine baktığımızda burada tekrardan bir kar satışı gözleniyor ve buradaki daha önce çizdiğimiz kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Aşağı doğru gelse de tekrardan toparladı. Allah'tan dolar endeksi biraz yatay. Eğer bu da yukarı doğru gitseydi o da gidecek yakında. Eğer faiz artışları ABD tarafında yaklaşmaya başlarsa bu gidecek. 97'lere gidecek ilk etapta. Sonrasında 99-100 belki de. Ama bu tabii ki yine bir politik bir karar olduğu için işte Omikron'a bağlı, diğer gelişmelere bağlı. Dünya çok büyük sıkıntıya girmemesi lazım. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Çok geniş bir konu. Bunlara bağlı olarak dolar TL'yi de aslında çok yukarı gitmesini engelliyor diyebiliriz ve bugün de bu hareketi ben baktığımda arkadaşlar yani normal şartlarda bu baskı hareketinin başka araçlarla desteklenmemesi durumunda yukarı doğru devam etmesinin gerektiğini düşünüyorum ve bu noktada da 13.80'ler, 13.65'ler ilk karşımıza çıkacak dirençler. Şu an içerisinde yine 5 dakikalık açarsak grafiği Aslında yine bir çaba oldu bundan yaklaşık 1 saat 2 saat önce. 13.53'lere kadar geldik ama yeniden toparladık. Şu anda ufak ufak hareketler var. 13.65'lerin üzerine çok çıkarılmaması isteniyor ama tabii ki eldeki imkanlar belli. Yeni araçlar veya yeni açıklamalar 20 Aralık'taki gibi bir olayın olması gerekiyor ki tekrar aşağı gelsin. Bu olay olur mu? Bu olay konusunda tabii ki bir dedikoduya mahal vermemek için bir yorum getirmeyeceğim. Bu konuyu sizlere bırakıyorum. Bir siyasi veya politik bir, ekonomik politik bir karar olduğu için buna bir yorum getirmemek gerekiyor. Biz burada trend analizi yaptığımız için yön yukarı arkadaşlar. Hangi seviye üzerinde kaldıkça yön yukarı diye sorarsanız ben burada 13.50'ler artık bizim için önemli bir destek olduğunu düşünüyorum. Dolar TL'de 13.50 üzerinde kaldıkça yön yukarı. Yani bizim zaten kanalımızda ve Twitter sayfamızda yaptığımız trend analizi, yani yön analizi. Yön yukarı mı aşağı mı bunu tespit etmeye çalışıyoruz. Trendin dönüş noktalarını da sizlere aktarmaya çalışıyoruz sinyal olarak elimizden geldiğince. Tabii ki eğitim amaçlı, daha geniş eğitimden yararlanmak isteyenler arkadaşlar için de teknik analiz video eğitim setimiz var. Buna da kayıt için buradaki mail adresine mail atabilirsiniz ama bu tercihe bağlı tamamen. Şimdi burada 13.50 üzerinde kaldıkça yön yukarı dedik. Hedef bölgesi ya da direnç diyelim. Direnç 13.65, şu an geçemiyoruz o bölgeyi. 13.80, 13.95, 14.10, 14.30, daha sonrasını yazmayalım arkadaşlar. Önlem, yeni önlemler alınmalı dolar TL tarafında diyelim. Destek ise artık 13.50 destek oldu. 13.45'i de 38 yazalım arkadaşlar burada 13.40 yerine. Sonrasında 13.20'ler var ama çok çok önemli bir direnç destek olduğunu düşünmüyorum. Onu da 13 olarak yazalım. Ama yine de bu biraz uzak olsa da bir müdahaleye karşı yazmak istedim. Dolar endeksi stabil diyelim. Yarın yine yukarı doğru atmak isteyecektir. Eğer baskı şiddeti artmazsa. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Benim düşüncelerimi buraya yazmak istedim. Burada teknik olarak gördüklerimi aktarıyorum. Yoksa bunun dışında bir şey söylemiyorum objektif olmak için. Şimdi borsa tarafına bakalım. Borsa tarafına geçtiğimizde arkadaşlar burada 200.000 psikolojik seviyesinin gelebileceğinden bahsetmiştik. O seviyeye de geçti. Dolayısıyla yani borsa tarafında çok güzel bir yükseliş trendi başlamış durumda. 200 bin seviyelerine gelince ben biraz endişelendim. 200 binler üzerinde kaldıkça yine burada 205 binlere gidebiliriz.
Bu seviyeleri takip etmek gerekiyor. Hangi seviye üzerinde kaldıkça yükseliş trend devam ederseniz 199 binler üzerinde kaldıkça yukarı doğru hedefler devam edebilir. Potansiyeli devam ettirebiliriz. Peki burada arkadaşlar isterseniz bir de euro ve sterline bakalım. Evet, dün de orada 15.22'ler kırılırsa sert bir şekilde yukarı gideriz demiştik. Evet, 15.40'ları geldik ve daha üst noktalara 15.80'lere doğru gidebiliriz diye düşünüyorum. Sonrasında da sterlinde de 18.10 önemliydi. Buraya da kırdık. Dolayısıyla burada 18.60'lar şu anki ilk hedef. Sonrasında da 18.90 diyebiliriz. Peki dolar TL analizine geldik. Özetimizi gösterdik. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Son olarak kanalımıza abone olmak için buradaki linke tıklayabilirsiniz. Ve bizi de kolayca takip edebilirsiniz. Son olarak teknik analiz eğitimimizi de tekrardan hatırlatalım. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.